Sevgili dostlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Vedik astroloji ve Sidereal Zodiac'a göre harita karşınızda duruyor. Rashi'den gideceğiz. Şöyle mouse'u, evet, Rashi haritasından gideceğiz. Bu bizim ana haritamız. Bu Navamsa'da bizde var olan, ruhsal alanımızda, bilinçaltımızda var olan bölümüdür. Öncelikle sizi diğer ekrana götüreceğim. Şöyle ki ben bir araştırma yaptım. Bu araştırma sonucunda bu yılın ya da işte bu dönemin ne kadar değerli ve kıymetli olduğunu fark ettim. Bunu da sizinle paylaşmak istedim ve dedim ki Google'a astrolojide tavşan yılı. Tavşan zodyak döngüsünde dördüncü hayvandır. 22 Ocak 2023'te başlayan tavşan yılı 24 Şubat 2004'te 4'e kadar sürecek. Çin burç kuşağına ve geleneğine göre 2023 uzun ömür, pozitif talih, nüktedanlık, temkinlilik, akıllılık ve kendini korumayı sembolize eden tavşanın şans da getireceğine inanılır diyor. Şimdi şöyle ki haritamıza döndüğümüz zaman Jüpiter. Jüpiter bir yıl, her yıl bir burç değiştirir. Yani yılda bir burç değiştirdiği için her burca bir yıl boyunca şans getirir. Jüpiter bizim bolluk ve bereketlik alanımız, var etme alanımız. Jüpiter bize der ki sen gerçekten güzelliği var edersen sana güzellikler veririm. Bol para, en güzel şaşalı günler, mutluluk, huzur, neyi büyütmek istiyorsan o güzellikteki onların hepsini büyütürüm der. Aynı zamanda bunu doğru kullanamazsan bu alanını acılarla beslerim. Sıkıntı üstüne sıkıntı veririm. Senin için problemler yaratırım. Problem üstüne problem veririm der. Bu senin içinde büyüttüğün ne varsa ona aittir diye söyler Jüpiter. Bolluk, bereket alanı da aynı zamanda sen negatifsen negatif alanı da çeken bir Jüpiter. Jüpiter bizim üçüncü çakramız. Solar plexus çakrasını çalıştırır. Solar plexus çakrası da iradeyi verir bize. Bolluk, bereketin, cömertliğin, hatta şöyle açayım size. Onu da en azından görün istiyorum. Siz de Google'da arayabilirsiniz. Kendinizi keşfetmek adına çünkü bunları söylemek istiyorum.
Nerede? Buldum. Üçüncü çakra Nebi, yani solar plexus çakrası. Karın bölgemizde yer alır. Bu çakranın içerisinde tatminkarlık, denge, ahlaklı olma, cömert ve evrimleşme gücünü temsil eder. Yani dönüşümü temsil eder. Bunu yöneten gezegen Yay burcunun gezegeni olan Jüpiter'dir. Jüpiter her iki burca hizmet eder. Balık burcu ve Yay burcu. Yay burcu Balık burcundan önce gelir. Yani Jüpiter Yay burcu gibi olur o zaman. Yay burcu neydi? Yeni şeyler keşfetmek, görerek, bilerek keşfetmek. Senin anlattığınla tatmin olmaz Yay burcu. Gidip gezip görmeli, kendi gözüyle görmeli o konunun doğru olup olmadığını keşfetme alanıdır. Ve aynı zamanda yabancı dil, yabancı dillerle temas etmektir aynı zamanda. Bu yıl yabancı dil kursları alabilirsiniz, yabancı kişilerle iş kurabilirsiniz. Bununla ilgilidir aynı zamanda. Bu alanı bolluk ve bereket içinde kullanabilirsiniz diyor. Peki tekrar şeye dönecek olursak, haritamıza dönecek olursak, 29 Eylül'de Dolunay gerçekleşiyor. Bu Dolunay haritası 29 Eylül'de. 29 Eylül'deki bu harita bize diyor ki balık alanındayım. O kadar burcu, Koç burcundan diğer burçlara geçene kadar. O kadar burcu geçiştirdin. Jüpiter sana o kadar bolluk, bereket hatırlatmak isterken bunca zamanın içerisinde sen neyi anlayabildin? Neyi kavrayabildin? Burada ay ve balık evrenle, sistemle bağ kurmak demek. Bu yıl o kadar güçlü bağ kuracağız ki eğer o bağı iyi niyete kullanırsak iyilikler alacağız. Kötü niyete kullanırsak kötülükler alacağız. Negatif düşünürsek negatif alacağız diyor. Ben burada o zaman kendimi şifalandırmalıyım. Ve kendimi şifalandırdıkça da uyanmalıyım. Bu dolunayın bu kıymetli anı ruhsal dönüşümdür. Senin yol haritanı ruhsal dönüşümün belirleyecektir. Eğer ki siz bu dolunayda kendinizi keşfetmeye başlar, Ve kendinizdeki dönüşümü fark ederseniz, bu dönüşümü iyiye kullanmaya niyet edip yol alırsanız bolluk, bereket, şans, güzellik her şey önünüze dökülecek. Önce kendini keşfetmekle ve kendini değiştirmekle, başkası değil. Ben olarak bencil diye düşünebilirsiniz ama uçaklarda bile önce kendi maskenizi takın, sonra çocuğunuzun. Sen iyi ol ki başkalarına da iyilik yapabilip başkalarına da o enerjini yayabilirsin diyor. İntikam almak, onu yapmak, hırsa kapılmak bir yere kadar diyor. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.